Ve yüzeceğiz kardeşim, hiç merak etmeyin.
Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi'nin 4. faz projesinin temel atma töreni İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve İZSU Genel Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Bugün bu güzel güneşli ve rüzgarlı İzmir gününü bizlerle paylaştınız.
Başkan Tunç Soyer yaptığı konuşmada İzmir'in en büyük sorununun körfez kirliliği olduğuna dikkat çekerken yapılan çalışmalarla kirliliğin ve kökünü kazıyacaklarını ifade etti.
Hepimiz çok iyi biliyoruz. İzmir'in yarım asra yakın süredir devam eden en büyük sorunu körfezimizin kirli olmasıdır. Karada, kıyıda ve denizin içinde bir zincirin halkaları gibi uzanan 10 devasa yatırımla körfezdeki kirliliği kuşatma altına aldık. Yaptığımız yatırımlarla İzmir Körfezi'ndeki kirliliğin kökünü kazımış olacağız.
Başkan Soyer, körfezin kirliliğinin temizlenmesiyle ilgili mucize beklenmemesi gerektiğine de dikkat çekti.
Kimse körfezin temizliğiyle ilgili bir mucize beklemesin. 50 yılın birikmiş sorununu çözmek için elimizde bir sihirli değnek olmadığını gayet iyi biliyoruz. Ama bu meşakkatli yolda yürümekte de son derece kararlıyız.
Soyer, Körfez'deki kokuyla ilgili alınan şikayetlerde 2022'den 2023'e nasıl bir bir yol kat ettiklerini grafiklerle açıkladı.
Geçen yıl Mayıs-Haziran aylarında İZSU HİM merkezine gelen kokuyla ilgili şikayetleri görüyorsunuz. Buradaki grafiklerse 2023 yılında aynı dönemde şikayet sayıları. Aradaki büyük farkın nedeni yaşayan körfez seferberliğimizin hızla sonuç veren bir çalışma olması.
Ortak olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.
Temel atma töreninin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Başkan Tunç Soyer ve beraberindeki İZSU Genel Müdürü Ali Hıdır Köse, bir haberin ne zaman yüzeceğiz sorusuna şöyle yanıt verdi.
Ne zaman yüzebileceğiz başkanım?
Valla bu konuda tarihi ben vermeyeyim. Tarihi arkadaşlarım söylesinler.
Yani biz 2023 yılının sonunda bu körfeze gideceğiz.
Teşekkür ederiz.
Vatandaşlarımız müşteri olsunlar. Bir yaşayan körfeze biz bilimsel çalışıyoruz. Teknik bir kurumuz. Bilimsel veriler ışığında teknik çözümler üretiyoruz. O teknik çözümler sonucunda da biz kararımızı vermişiz. Artık gündemimizde koku yok. Gündemimizde yeni çevre projeleri var. Geri dönüşüm var. Çamurun yakılması, enerjiye dönüştürülmesi var. O İzmir gündemde koku yok artık.
Ve yüzeceğiz kardeşim, hiç merak etmeyin.